Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalımız Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 11 Temmuz Perşembe günü akşam Kocaeli altılı ganyan görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Kocaeli'nde toplamda 9 koşu var. Dolayısıyla 2 altılı ganyan var. Bu arada gündüz Ankara tahminleri de yayında, bir önceki videodan izleyebilirsiniz kanalımızdan. Kocaeli tahminlerine geçmeden önce videoya beğeni ve yorumlarla her zaman olduğu gibi desteklerinizi esirgemezseniz seviniriz. Bizim için oldukça önemli, katkılarınız için de şimdiden teşekkürler. Gelelim Kocaeli'de 9 koşulu programa. Birinci koşuyla saat 17.15'te birinci altılı başlayacak. Yarış 3 yaşlı dişilere mahsus Arap taylarının mücadelesi, şart 3 1200 metre mesafede. 7 atın koştuğu bir yarış. Ben bu yarışı biraz zor görüyorum açıkçası. 7 at koşmasına rağmen ben 5 at çıkardım burada. Yine size eğer kafanıza yatmazsa bazı isimleri tabi elersiniz. Bizim sıralamamız 6 numara Gül Rengin Görkem Özçelik'le favorimiz. 2 numara Pak Elif Mehmet Kaya ile 60 kilo olmasına rağmen yazdık. Son yarışın derecesi güzeldi çünkü. Onun dışında burada 5 numara Sude Nur 53 kilonun hafifliğiyle Kürşat Yılmaz'la, ki daha önce de yarış kazanmıştı bu aprantisiyle. Onun dışında 1 numara Fısıltı Kaya Enes Bozdağ ilk defa biniyor. Ve son olarak sürprizi de 4 numara Başak Kurdu Cemal Paso aprantisiyle, o da ilk defa biniyor bu safkan 54 kiloyla, sürpriz olarak düşünülebilir. Küçük oynayanlar için burada öncelik 6, 2, 5. Daha sonra yeri olanlar 1 ve 4'ü ilave edebilir. İkinci koşuya geldik. Satış yarışı 3 yaşlı İngilizler 1900 kuma çıkıyor. 10 ismin mücadelesinde 10 numaralı World Avenue ile başlıyoruz. 50 kilo Sercan Tırpan, Daredevil temsilcisi, kısrak babası Deher. Çok değerli bir orijini var. Çok uygun kiloyla koşuyor. Bence çok daha iyi yerlerde olması gereken bir isimdi ama olmadı. Yine de uygun grupta ilk atımız 10 numara. Rakip olarak 8 numaralı Peniel Kode, Ali Yıldız. Onun dışında 7 numara burada Kınalı Girl Nevzat Avcı ve son olarak 5 numara Rüzgar Celal Berkant Gökçe ile aprantisiyle. Sıralama bu yarış için Kocaeli'nde 10, 8, 7, 5. Üçüncü koşuya geçiyoruz. Yedili plase bu yarışla başlıyor. Şart 4 dişilere ait bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 3 yaşlı İngilizler 1900 kuma çıkıyorlar. Burada bankomuz var. 5 numaralı Perfect Iron ilk defa kaba kuma çıkacak. Fakat ben sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Çok önemli bir pedigriye sahip.
Yani kum, çim, sentetik çok rahat koşabilecek bir orijin var. Mehmet Kaya da bu yarışta bence başka atları da istese binebilirdi. Fakat bu safkanı tercih etmiş. Örneğin Selanik kesintisine sık sık biner Mehmet Kaya ama Perfect Iron'ı tercih etmiş açıkçası. Ben zaten Perfect Iron'ın kalitesine inanıyorum. İlk defa kabakum koşacak olması belki soru işareti yaratabilir ama 7'li plaseler ve 1. altının 3. ayağı için 3. koşuda 5 numaralı Perfect Iron Banko diyoruz. Cemiloğlu ekürüsünün kaliteli safkanlarından biri. 4. koşuyla ikinci altılı başlıyor. Zor bir yarış. Handikap 16 yarışı konulmuş gene ilk ayaklara. Artık bunu sık sık görüyoruz zaten. 1900 kumda 4 yukarı Araplar 10 atın mücadelesi. Bu koşuda favorimiz 5 numaralı Cebe Bey Mehmet Kaya'yla bölgenin etkili jokeylerinden hiç kuşkusuz Kocaeli bölgesinde. Rakip olarak 6 numaralı Mahirini Kadir Tokaçoğlu, 7 numara Sarnışkaya Hakan Yıldız, 8 numara İş Seven Aprenti Furkan Karakurt'la 2'de 2 yapmış bir isim bu arada. Ve son olarak buranın sürprizini 9 numara Kızıl Rüzgar Caner Tepe ile yapabilir. Sıralama bu yarış için 5, 6, 7, 8, ön planda 9'da sürpriz. İkinci altıda bu yarışla başlıyor. Biraz ters bir yarış, dikkat etmekte fayda var. 5. koşu şart 1, 2 yaşlı İngilizler 1200 kumda start alacak. Bu koşuya 11 tay start alıyor. İlk kez start alacak hepsi ki bu yarış ikiye bölündü. Diğer grubu da son ayakta koşulacak. 5. koşu, bu koşuda favorimiz hiç kuşkusuz. Notlarıma baktığımda 6 numaralı Samurai Çek çıkıyor. Mehmet Kaya ile bu yarışa güzel galopları var. Fakat orijinal olarak aslında uzun mesafeye yatkın bir safkan bence. Hem babasından hem kısrak babasından dolayı. Fakat yine de iyi hazırlıklarıyla ilk at Mehmet Kaya da binmiş zaten safkana. Rakip olarak kendisine burada 2 numaralı Dehlin Görkem Özçelik'le yine güzel galopları olan bir safkan Dehlin'de burada yazılabilir ki bu safkan Bursa'da da galoplarını yaparak geliyor bu yarışa. Görkem Özçelik de ikinci atımızdır. Onun dışında burada sizlere önermek istediğim diğer safkanların galopları böyle çok dikkat çekici değil ama yine de 5 numara Muzaffer Ağa Kadir Tokaçoğlu süratli bir pedigrisi var. Onun dışında burada 9 numara My Bingo Mustafa Çiçek ve son olarak 4 numaralı Moreno, yine güzel galopları olan bir safkan kısmen Selim İpek'le yazdık. Aslında çok zor bir yarışı eğer 6 veya 2 kazanamazsa bu yarış bayağı bir sürprize müsait. Mesela yine yazamadığımız 11 numaralı One More Secret var. İyi atlar var burada aslında ama yine de bizim sıralamamız 6, 2, 5, 9, 4.
6, 2, 5, 9, 4. Mesela 8 numaralı Vicente Calderon'un da fena değil galopları. Yani hepsini yazamayız. O yüzden biz 6, 2, 5, 9, 4 şeklinde geçiyoruz. Fakat zor bir yarış. Böyle galoplarda çok fazla öne çıkan isim yok. Zaten Saftayların bir kısmı Kocaeli'nden, bir kısmı Bursa'dan geliyor. Bir kısmı hatta Adana'dan, Ankara'dan gelenler bile var. Sanırım yakın zamanda bir şartlı bir yarış yok herhalde ki hepsi Kocaeli'ye akın etmiş tayların. Evet, geldik bir sonraki yarışa. 4 ve yukarı Araplar şart 5 1500 kumda 6. koşudayız. Burada favorimiz 4 numaralı Demirer. Enes Bozda aprantisiyle Şeyda Ercan Ekürisi'nin safkanı. Rakip olarak kendisine 8 numaralı Sonoğlu Ali Yıldız'la 55,5 kiloyla önerebiliriz. Ve son olarak da 2 numaralı Şah Dragon Kadir Tokaçoğlu. Sıralama 4-8-2. 7. koşuya geliyoruz. Şart 4 çıkar İngilizler 1200 kumda gerçekleşecek bir yarış. Burada da 4 numaralı Wild Danger Nevzat Avcı ile banko tutuyoruz. Bu safkan son yarışını kazanmıştı. O yarışta ikinci kalmıştı Lord of Yıldızlar. Bir nevi kendi aralarında bir rövanş yaşanacak. Açıkçası ben 4 numaranın zaten daha üst düzey bir safkan olduğunu, daha önceki yarışlarında kısa vade zaman zaman grup yarışları koştuğunu da biliyoruz. Yani 4 numara gününde ise bu grubu çok rahat geçer ki son yarışında da zaten buradaki ciddi rakiplerinden Lord of Yıldızları geçmişti. Yani ben 4-1 yine biteceğini düşünüyorum adeta bu yarışın ama 4 numarayı tek tutuyoruz tabii ki altılı ganyan oyunları için. 8. koşu şart 4 bir yarış. 4 yaşlı Araplar 1900 kumda start alıyor. 7 ismin mücadelesinde 1 numaralı Demir Kardeşler Cem Altun aprantisiyle favorimiz. 3 numara Hatır Sayan aprantisi Berkan Gökçeli ikinci atımız ve 5 numaralı Balık Kız Mehmet Kaya ile 3. atımız. 1, 3, 5 bizim için yeterli. Ve son koşu bölünen şartlı biri. Son grubu 2 yaşlı İngiliz tayları 1200 kumda start alacaklar. Yine burada baktığımızda böyle galop olarak çok sivrilen bir isim ben göremedim. İlginçtir, böyle Bursa'dan ve Kocaeli bölgesinden, hatta Ankara'da galop yapan, hatta İstanbul'da galop yapan ve bu yarışa gelen taylar var. Hani hemen hemen her hipodromda hazırlıklarını tamamlayarak gelecekler. Bu durum pek böyle rastlanmaz genelde. Yani Kocaeli'ndeki şartlı bire ya Kocaeli'nde hazırlanan at ya da İstanbul ya da Bursa'daki atlar gelir, mesafe yönünden yakın olduğu için, ama farklı farklı uzak mesafelerden bile katılanlar olmuş. Bu biraz benim enteresan geldi bu durum. Baktığımızda koşuda favori 5 numaralı Excellent Point olacak Nevzat Avcı idaresindeki Safkan. Buradaki taylar içerisinde hemen hemen en iyi galobu o yapmış durumda. Tabii çok da bariz böyle bir üstünlüğü de yok derece olarak, onu da belirteyim. Yine de hem orijin kalitesi hem güçlü bir ekürüde hem de ithal pedigrisiyle Daha doğrusu iyi bir pedigriye de sahip. Ön plana çıkıyor tabii ki. Fakat kolay bir yarış olmayacak. 5'in arkasından 4 numara burada Çakvatha Bodamester temsilcisi ilk rakibi olacaktır. Fırat Aslan idaresindeki 4 numarayı yazdık. Onun dışında 2 numara Brave Şampiyon More Than a Game yavrusu ki Bekir Mert Mırık'la start alacak bu safkandan da iyi bir yarış beklemekteyim. Yazdık onu da Bekir Mert Mırık'la. Kötü galopları yoktu. Onun da biraz dikkat çekiciydi. 2 numarayı da beğenmiştim galopta, onu da belirtelim. Ve onun dışında 6 numara Indy Solid Sky Kadir Tokaçoğlu Faktörü ile ve son olarak 11 numaralı Mike Katerin Mustafa Çiçek'le. Yani bu safkanlar son ayak bugün genel olarak şartlı birler zor, böyle çok bariz bir galopla bu yarışa çok çok iyi durumda gelen bir tay yok. O yüzden dikkat edin şartlı birlere. Sıralamam 5, 4, 2, 6, 11. Biz bu şekilde uygun gördük ama sizler kendi kararınıza göre mutlaka değişikliklerinizi yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdiden Kocaeli programının biraz daha zor olduğunu düşünüyorum. Ankara'ya göre iyi para verebilir Kocaeli. Sürprizlere müsait gözüküyor. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Beğeni, yorumlarla desteklerinizi bekler. Herkese bol şanslar dilerim.